Salondan sesini duydum. Zaten son kez konuşması oldu babamın o. Çocuklarıma, eşime dokunmayın dedi. Namusuma dokunmayın dedi. Ben kendi canımı size vermeye hazırım dedi.
Annemi, babamı, küçük kardeşimi, amcamın oğlunu, bir amcamı ve misafirimi kaybettim.
Ablam öldürdüklerinde ablam altı aylık hamileydi.
Savunsuzuduk. Kimsemiz yoktu. Evlerimizde çıkamadık. Tekrar evlere girdiler.
Toplu katliamı yaptılar. Ecevit dışarıya yüz on beş kişi diye bildirdi. Yalan!
Bağımsızlık istekleri, ekonomik hak ve özgürlüklerin biraz daha genişletilmesi istekleri, e, Çok ciddi bir politik talep haline yükselmişti. Ecevit iktidara taşıyan toplumun talebi buydu. Ecevit hükümet kurulduktan sonra toplumdaki bu ifade ettiğimiz uyanış hükümetten bir bekleyişe dönüştü. Fakat hemen akabinde Ecevit hükümetinin zaten böylesi toplumsal istekleri karşılamaması için bir şiddet politikası Türkiye'nin politika gündemine geldi.
Kontrgerilla, Süper NATO diye ifade edilecek kesimden e, çok ciddi eylemler oldu Türkiye'de. E, şimdi yanlış anımsamıyorsam tabii, e, Ankara e, Mimarlık, e, Özel Yükseliş Mimarlık e, Fakültesi'nin öğrencilerine e, on iki Nisan'da e, bir bombalı saldırı e, olayı var. Bir de İstanbul e, Üniversitesi öğrencilerine on altı Mart'ta e, yapılmış saldırı var. Onun orada da çok sayıda öğrenci öldü. E, sanıyorum sekiz, yedi sekiz öğrenci öldü. Öyle hatırlıyorum. Üzerlerine bomba atıldı.
Ee, burada üç tür amaç var. Biri siyasal iktidarı hırpalamak, başarısız olduğunu kanıtlamak, etkisiz olduğunu göstermek. İki, ilerici kamuoyunu baskı altına almak, sindirmek, susturmak. Üçüncüsü de bir askeri rejime taban hazırlamak.
E, o dönemi e, yaşayanlar iyi bilirler. E, M H P o dönem e, Amerika'nın e, kontrolünde e, olan e, C I A'ya bağlı e, Süper NATO'nun bir siyasi örgütü gibi e, idi.
M H P Türkiye koşullarında biz bir sivil siyasal faşist hareket olmak da istiyordu ve bu konuda oldukça önemli mesafeler de kat etmişti. İç savaş yoluyla iktidar olmak, yani Türkiye'yi parça parça, bölge bölge ele geçirmek gibi bir yol da izlemek durumundaydı M H P.
Özellikle büyük kentlerin varoşları, özellikle Alevi Sünnilerin yoğun olarak bir arada yaşadığı kentler. Bu şeyin düşük ölçekli iç savaşın e, savaş alanlarını oluşturuyordu.
Türkiye'de yaşanan toplumsal olayların büyük bir kısmı Alevilerle Sünnilerin veya Kürtlerle Türklerin yan yana yaşadığı bölgelerde hep olmuştur. Çünkü bunlar toplumumuzun yumuşak karnı olarak seçilmiştir.
Bu iller Elazığ, Erzincan, Maraş, Malatya ve Sivas'tır.
Bu beş ilde özellikle M H P stratejisine uygun bir biçimde Türk-Kürt, Alevi-Sünni çatışması yaratmaya, büyük toplumsal olaylar yaratarak iktidarı başarısız kılmaya ve sonucunda bu büyük toplumsal olaylara dayalı olarak Türkiye'nin otoriter bir yönetime geçmesini sağlamak için yoğun çaba harcamaktadırlar.
M H P'nin bir on beş Nisan mitingi hazırlığı var. Bu miting hazırlığından önce de üç e, şahsa gönderilmiş e, paket bombaları var. Hamido'ya, şimdi İçişleri Bakanı olan o zaman vali yardımcısı Abdülkadir Aksu, bir de ona e, bir paket bomba gönderilme olayı var. O e, Memiş Özdal Pazarcık'ta, Maraş'ta, bir de ona. O da Alevi e, şeyinin bir grubunun lideri durumunda.
Paketi aldık, postaneye gittik. Gittik ki P T T müdürü oturuyor saat dört buçuk civarı. Ziraat Bankası müdürü oturuyor. Abi buyur dedi. Dedim ya böyle böyle, evet abi dedi, paket sana gelmişti. Cemal abi geldi, ben Cemal abiye verdim. Valla dedim Ali Bey, ben bu paketten şüpheleniyorum dedim. Niye dedi? E, Mehmet Özdoğan'la ben dedim e, eski belediye başkanından iki gün önce beraberdim. Evine kadar götürdüm. Böyle bir şey olsa bana orada verirdi. Kutu yirmi yirmi beş santim uzunluğunda, belki on santim falan kalınlığında bir e, ahşap kutu. Cevize benzer bir kutu. Anahtarı da vardı üstelik. Yani sayın e, müdürün baktığı zaman anahtar da vardı dedi. Fakat anahtarla açılmıyor. Anahtarla açılmadı. Ben bu tam kapıya yöneldim. Kapıyla o bankın arasında bir direk vardı. Direğin tam önündeyim. Almış, ya bu da güzel bir kutuyu diye cebinden tornavidayı çıkarıp kangırdınca patladı. O arkadaşımız Allah rahmet eylesin orada öldü. İki tane üç tane daha yaralı var. Ben şuna inanıyorum. O günkü olayda bence bir Alevi-Sünni olayının dışında provokasyon yaparak hadi ben Aleviyim, Hamido Alevi değil, Sünni. Eski valimiz, şu an eski İçişleri Bakanımız Abdülkadir Aksu Sünni. Yani ben kimi öldürürsem ortalığı daha rahat karıştırırım hikayesiyle ben bu bombaların geldiği kanısındayım.
E, bombalı paketler gönderilmesiyle e, büyük bir gerginlik e, yaratılması amaçlanmış oluyor. on beş Nisan'a hizmet etsin diye. on beş Nisan'da da e, Ankara'daki e, büyük e, şeyle, kitlelerle iktidar e, devrilecek ve M H P iktidarı e, kurulacak.
E, e, Adalet Partisi, M S P ve M H P Hamit Fendoğlu'nun kişiliğinde e, belediye başkanlığını ele geçirme çıkışına yönelmişlerdi ve Hamit Fendoğlu'nu ortak adayları olarak bağımsız adaylığını belediye başkanlığına koymuşlardı ve Hamit Fendoğlu bağımsız aday olarak seçilmişti şeyde. Ama Hamit Fendoğlu'nun belediye başkanı seçilmesinin arkasından da bir takım beklentiler vardı. Özellikle M H P'lilerin beklentileri çok yüksekti. İşte e, belediye kadrolarındaki e, sol ve Alevi kökenli insanların temizlenip onların yerine ülkücü e, M H P'li insanların alınmasını bekliyorlardı. Hamit Fendoğlu böyle bir şeye cevap vermedi. M H P'liler düzeyinde, faşistler düzeyinde bir sükutu hayale uğrama tavrı da söz konusuydu.